Evet arkadaşlar, bugün yeni bir oyun mağazasını deneyeceğiz. PlayStation 3 versiyonumuzda 4.88 uyumlu mu değil mi kontrol ederiz. Bu Bakhele'nin oluşturmuş olduğu bir mağaza. Editleyerek oluşturmuş olduğu bir mağaza. Kendisine de buradan teşekkür ediyoruz. Eğer kanala abone olmak isterseniz açıklamaya bırakacağım. Aynı zamanda mağazayı da indirebilirsiniz kanaldan. Bu arada kanalıma da abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Lütfen. Çünkü kanalıma geliyorsunuz, her şeyden faydalanıyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Yani emeğe saygı lütfen. Şimdi USB'nizi dosyaları attınız. İki tane mağaza dosyasını hem fix hem de PKG, hem fix hem de PKG dosyasını attıysanız ve PlayStation 3'ünüze USB'nizi taktıysanız Package Manager'a giriyoruz. Sonrasında Install Package Files'a giriyoruz ve buradan Standart diyoruz. İki tane dosyamız var gördüğünüz gibi. Dilerseniz öncelikle bu dosyamızı bir kuralım. Bu arada hen yapmanız gerekiyor. Eğer hen yapmazsanız PKG dosyalarını kuramaz, hata alırsınız. Burayı hızlandırıyorum. Evet arkadaşlar, kurulumumuz yapıldı. Tekrardan girelim. Aynı şekilde standartın içerisine bu sefer fix diyeceğiz. Mağazamızı onaylattıracağız. İmzalattıracağız daha doğrusu. Evet. İmzalama işlemi de tamam. Şimdi PlayStation 3'ümüzü restart çekiyoruz. Derseniz kapatıp açabilirsiniz. Veya buradan restart çekebilirsiniz. Evet, PlayStation 3'ümüz. Evet, PlayStation 3'ümüz şu an açıldı. Buradan en sola gidelim. Evet arkadaşlar, mağazamız yüklenmiş. Evet arkadaşlar, hem kanalıma hem de BakHele kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.